Selamlar arkadaşlar. CS2 tarihinin en ucuz envanter dizme videosuyla karşınızdayım. Evet, bugün en dandik skinlerle bakalım kaç dolar envanter dizebiliyoruz, onu görmüş olacağız. Babaannemizin çeyizi bile daha pahalıdır diye düşünüyorum. Haydi videoya geçelim. Tabii öncesinde like atıp abone olmayı da unutmayın. 10 dolarlık Steam cüzdan kodu çekilişimiz var. Onu da videonun bir yerine sıkıştırıyorum. Detaylarını iyi seyirler. İlk silahımız AWP oluyor. Varsayılan skininden bile kötü olan AWP Safari A 0.05 dolara alabiliyorsunuz. Skin piyasasını alt üst edecek bir skin gerçekten. Geldik Rus yapımı AK-47'ye. Eline geçince canavara dönüşen, yerde görünce gözünün kaldığı AK için en ucuz skin yine Safari A oluyor. O kum detayları ve sarı rengiyle adeta pahalı skinlere <laughs> taş çıkartır. Ucuz olduğu için demiyorum, harbiden skin. Fiyatına gelecek olursak 0.07 dolara satın alabiliyorsunuz. Varsayılan haline sticker almak daha mantıklı bu arada. Geldik dürbünsüz silah kullanamam diyenlere 0.03 dolara AUG için 3 tane skin tercih edebiliyorsunuz. AUG tarayıcı, AUG paralı asker, AUG fırtınayı alabiliyorsunuz. Buradaki tercihim tarayıcı oluyor. En azından bir şeylere benzemiş. En azından paraya kıyıp biraz boyamışlar. 7 mermili ilk mermiyi tutturamayınca öldüğünüz Deagle için en ucuz skinimiz görevde kullanılmış Deagle çamurlu oluyor. Bu skinimizi vereceğimiz fiyat ise 0.04 dolar ediyor. Varsayılan rengi daha güzel diyenler like atsın. Bu skin güzel diyenler de yorum atabilir. Oyuncuların çok tercih etmediği, tercih edenin de silahı kendi üretmiş gibi kullandığı FAMAS için en ucuz skinimiz FAMAS Koloni oluyor. 0.03 dolara satın alabiliyorsunuz. En azından bu fiyata skin diyebiliyoruz. Bütçeniz kısıtlı ise kesinlikle alınabilir. Dünyanın su kaynaklarını sıkarak azalttığımız Glock 18 için iki tane seçeneğimiz mevcut. Glock 18 kışa hazır ve ölü yılan skinlerinde ki tercihim kışa hazır oluyor. Skin'i 0.06 dolara alabiliyorsunuz. Geldik AK-47 olmayınca aldığımız silah olan Galil Ara. Galil için alabileceğimiz en ucuz skin Adaçayı spreyi oluyor. Görevde kullanılmış Galil Adaçayı spreyini 0.03 dolara alabiliyorsunuz. Daha ucuza skin yok çünkü. Harbiden skin yok. Susturucusuz meyvesiz ağaca benzeyen M4A1S için alabileceğimiz en ucuz skin M4A1S Kuzey Ormanı eskimişi alabiliyoruz. 0.05 dolara satın alabiliyorsunuz. En azından fiyatına göre güzel bir skin. Bir zamanlar pek tercih edilmese de şimdi vazgeçilmez olan M4A4 için alabileceğimiz en ucuz skin M4A4 ana bilgisayarı savaş görmüş versiyonunu 0.04 dolara satın alabiliyorsunuz. Geldik videonun en ilginç skinine. Mekon için alabileceğiniz en ucuz skin hatıra olması gerçekten garip. Hatıra Mekon koyu kahverengi Şam skininin görevde kullanılmış versiyonunu 0.03 dolara alabiliyorsunuz. Benim de en çok sevdiğim hafif makinelerde dehşetleri yaratan MP9 için MP9 kum tireli savaş görmüş versiyonunu 0.03 dolara alabiliyorsunuz. CS kariyerinde çok nadir oynasam da oynayanların harbi oynadığı P2000 için en ucuz skin P2000 granit mermer savaş görmüş versiyonunu 0.04 dolara satın almış oluyorsunuz. Sıradaki silahımız P250 için 3 skin tercihimiz var. P250 Kuzey Ormanı, P250 Kumul, P250 Tesis Taslağı. Buradaki tercihim P250 Tesis Taslağı oluyor. Fiyatına rağmen iyi görünen tesis taslağını 0.03 dolara alabiliyorsunuz. Geldik kimsenin sevmediği, kullananların aşık olduğu P90'a. Burada da 3 skin alabiliyorsunuz. P90 kum spreyi, P90 çöl pat, P90 kadim dünya. Benim tercihim hatıra P90 kadim dünya görevde kullanılmış versiyonu oluyor. Yine hatıra olmasına rağmen 0.03 dolara alabiliyorsunuz. Kullananların AWP'den daha iyi kullandığı SSG 08 için birçok skin tercihimiz bulunuyor. Benim tercihim ise hatıra SSG 08 az aşınmış av skini oluyor. 0.03 dolara satın aldığınız bu skin envanter adına hatıra skini tercih edilmesi envanterinizin güzel gözükmesini sağlıyor. Dürbün yoksa ben yokum diyen agalar için yapılmış silah olan SG553'e geldik. Buradaki en ucuz skin tercihimiz SG553 delikli dalgalar az aşınmış versiyonu oluyor. Bu skin 0.03 dolara alabiliyorsunuz. Envanterin son skin olan USPS adına savaş görmüş orman yapraklı skinini 0.06 dolara satın alabiliyorsunuz. Değer mi bilmiyorum ama envanter diziyorsanız, en ucuz envanter diziyorsanız ucuz işte. Evet, geldik videonun sonuna. Şimdi ne yapacağız? Skinleri toplayacağız. Tüm skinlerinin toplamı 0.68 dolar yani 22 lira civarı ediyor. İlla skinim olsun diyorsanız en ucuz envanterinizi 22 liraya dizebiliyorsunuz. Gayet ucuz diye düşünüyorum. İzlediğiniz için de teşekkür ederim. Bu arada videonun başında da bahsettiğim gibi Steam 10 dolarlık çekilişimiz, yani 15 gün arayla 5'er dolarlık verdiğimiz Steam cüzdan kodu çekilişimize katılmak için açıklamaya koydum. Çekiliş videomuza gidip bazı talimatlarımız var. Onlar da işte kanalımızı takip etme, Kick hesabımızı takip etme, o videonun altına yorum atıp beğenme gibi durumlarda yapıp çekilişe katılıyorsunuz. Çok basit. Herhangi bir zorluğu yok. Yapılmayacak bir şey değil. Sadece abone olup takip edeceksiniz. Bir de videolara beğenip yorum atacaksınız. Başka bir şey yok. Evet, bizi bildirimleri de açmayı unutmayın. Çünkü her ay düzenli olarak güzel oyunlar veriyorum. Yayınlarda da özel oyun hediye ediyoruz. Kick hesabımızı da takip ederseniz ki çekilişe katılmak için Kick hesabımızı takip etmeniz gerekiyor. Siz kazanırsınız, biz kazanırız. Hepinize teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Video beğenmeyi ve kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Rica ediyorum çünkü izleyip abone olmuyorsunuz. Onu da geçtim, hiç like atan da yok. O yüzden sizlerden ricam like atıp abone olmanız. Hepinize teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.